Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abi? Uzun zamandan sonra açmadan P E S açmaya karar verdim. Çünkü sezon çok güzel gençler. Muazzam bir sezon gelmiş. O destansı sete zaten bayıldım arkadaşlar. Yani sezon on bir on ikileri falan özlemiştik gençler. Biliyorsunuz ki o sezonlar bayağı sağlam kıyafetler veriyordu. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Abi sezon on iki. Şu sete bakar mısın? Çok tatlı. Her neyse gençler, şöyle hemen bir Royal Pass'ımızı açacağız. Ha bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu videonun altına şöyle bir I D'nizi falan bırakın. Belki bir kişiye, iki kişiye falan belki bir Royal Pass hediye edebilirim. Ee, tamam kesin değil bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi e, abi işte niye vermedim falan demeyin. Ee, bir durumlar falan bir düzelsin arkadaşlar. Düzelecek inşallah be. <laughs> Gençler I D'nizi falan açtığıma falan bir yazın. Ee, ben bir ve iki kişiye şöyle bir Royal Pass hediye edeceğim. Bakalım hayırlısı. Şimdi gençler P E S'imizde neler var? Birinci seviyede şöyle bir set var. Yani bedava değil, paralı bu arada. Yani güzel bir set. Yani kullanılabilir. Şöyle bir V S S skinimiz var. Yani sürekli arkadaşlar kullanamadığım silahları vermesi enteresan. Ee, şöyle bir saç var. Saç güzel bu arada, beğendim. Ee, kask skin'i var. Kask baya güzel. Kaskı bu arada gençler çok beğendim. Kaskın bu arada birinci seviye falan hiç görmedim ama birazdan göreceğiz zaten. Şöyle ondan sonra ne var? Şöyle bir çember çiz diye bir şey var. Ne yapıyorsun lan? Allah'ım ya. Şöyle bir avatarımız var. Ee, süsleme var. Oğlum bu ne? U F O gibi lan. Ha bu kamera var. Ne U F O'su lan? Kamera lan bu. <laughs> Güvenlik kamerası değil mi arkadaşlar? <laughs> Ona benziyor. Ee, şöyle bir paraşüt var ve öldürme mesajlı bomba arkadaşlar. Bu bayağı güzel olmuş. Ee, yani öldüğümüzde hani solda falan arkadaşlar artık ismimiz görünecek. Gerçi şöyle bir sıkıntı var. Bu biliyorsunuz ki arkadaşlar emülatörde bomba skin'i falan seçtiğimizde bombayı seçmiyor ama artık elimizle yapacağız. Şöyle bir ücretsiz bir bandana bir şey gibi, takke gibi, bandana gibi bir şey var. Ücretsiz set berbat yine. Beleş olan her şey berbattır arkadaşlar. Uçak skin'i. Şöyle bir destansı set şey emojimiz var. Bu arada güzel. Yani şu emoji o kıyafete gerçekten uygun arkadaşlar. Ve S L R. Yani sonunda güzel bir S L R skin'i geliyor arkadaşlar. Ee, S L R'ı biliyorsunuz ki ben çok seviyorum. Çok kullanıyorum hatta yani. P U B G Steam'de de kullanıyorum. P U B G New State'de de kullanıyorum. P U B G Mobile'de de kullanıyorum. P U B G Lite'da bile kullanıyordum yani zamanında oyun varken. S L R skin'i bu arada güzel lan gerçekten. Ee, ondan sonra acaba neler veriyor? Bir A K M skin'i var. A K parıl diyor. Güzel. Kullanılır. Başka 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 ne var?
Ve arkadaşlar destansı set. Abi gerçekten çok güzel ya. Yani hitbox'ı düşük. Ve bu işgalci seti falan vardı. Ona, ona aşırı benziyor. Ya onun şurasında yeşil detaylar mı ne vardı galiba? Burada da abi kırmızı detaylar var. Bu daha güzel bence. Ya şu tek farkı şu pelerin olması ki pe-, pelerin zaten benim olayım arkadaşlar. Pelerini çok seviyorum. Bu çok güzel olmuş gençler. Ben bayağı bir beğendim. Ee, şurada ne veriyor bu arada? Ve şurada da arkadaşlar eski sezonları geri getirmişler. Yani sezon on üç var. on üç setleri gelmiş. Yani diğerleri zaten bende var gençler. Şu yok. Şu ikisi yokmuş. Şu yokmuş. Şuna zaten çöp. Bir de şu tava yok. Diğer bütün eşya bende var arkadaşlar. Şu set için puan falan biriktirebiliriz arkadaşlar. Alırız. Hayırlısı. Bu destans da güzelmiş ha. Ve gençler sezon e, dört yani S dört yüzü mü diyorlar buna? Yüzü gelmiş. Burada erkek, burada kadın, anlamadım vallahi. Hangisini veri bilmiyorum. Başka ne var? Şurada ne varmış? Bakalım burada arkadaşlar şöyle bir set veriyor. Ve U M P skin'i veriyor. U M P abi ya vermeyin şu skin'i, yeter ya. Vallahi var ya U M P vermekten adamların içi dışı U M P oldu. Tabi, tabi bu arada kullanılan bir silah arkadaşlar. Ve gençler şöyle hemen gelip pesimizi bir açalım artık. Ee, Elite Royale Pass açacağım arkadaşlar. Ee, bir arkadaşım hediye etti sağ olsun. Onu da buradan kesesine bereket. Normalde ben çok beğendim bir sezonda arkadaşlar. Ben bunu kendim açacaktım da. Dedi ki bu benden olsun falan filan dedi. İyi tamam dedim yani, sıkıntı yok falan dedi. <laughs> Neyse arkadaşlar şuradan bir şeyimizi seçelim bakalım. Şimdi hangileri bende var? Şunlar bende var. Bu çöp. Bu çöp.
Please, join me. Make this more awkward.
Join me. Çöp, çöp. Çöp. Buna bende var lan bunlar. Bu da bende var. Bunlar bende niye görünmüyor o zaman? Hayır lan şunu seç ha. Dur lan bu da güzelmiş lan. Aa. <laughs> Bunu alalım ha, tamam. Hadi bu kalsın. Şimdi başka ne var? Tamam başka bir şey yok herhalde arkadaşlar. Hadi bunu bir direkt basıyorum ben. Ta, hadi bakayım. Aldık. Evet, şimdi sezon on beş oldu arkadaşlar direkt. U C alalım tabii gençler. Diğer sezon beleş olsun <laughs> falan diyoruz. Abi gençler bu arada çok inanılmaz şey oldum gençler ya. İnanılmaz beleşçi oldum var ya. Böyle bir şey yok ya. Evet arkadaşlar sezonumuzu açtık. Şöyle bir bakalım şu setimize bir. Ee, gelelim şuradan. Bunu verdi. Yani kullanılabilir. Şu kaska bakacağım bu arada. Kask.
Yani kas güzel ya sanki. ikinin seviyesi nasıl? iki de güzel. Yani bir de güzel. Şöyle biraz kafamıza kalsın bakalım. Ee, saç nerede? Saçı da bir kafamıza takalım gençler şöyle. Evet yani şöyle bir, biraz duralım gençler. Biraz böyle oynarım ben bundan. Ondan sonra zaten değiştiririz. Ha bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki TikTok ve Twitch'te yayındayım. Twitch'te artık hikaye oyunlarına arkadaşlar başladım. Dün Uncharted serisine başladık. üç saat, üç buçuk saate yakın gençler yayın yaptım. Gerçekten muazzamdı. Yani oyun inanılmaz sardı beni. Onu arkadaşlar bir hafta içinde falan bitireceğim. Bütün akşam onu oynayacağım. Yine bu akşam saat yedi gibi falan yayında olacağım arkadaşlar Twitch'te. Sabahleyin de gençler saat üç gibi TikTok'ta yayındayım. Yani bu video, bir videoyu belki izlerken yayında olabilirim. TikTok'ta beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan bir ziyaret ederseniz sevinirim. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Ee, aşağıda bir I D'nizi falan yazın gençler. Şöyle hani bir çekiliş tarzı değil de öyle bir içimden bir şöyle bir şey koptu. Bir iki kişiye falan şöyle bir Royale Pass verelim. I D'nizi yazın yeterli. Ee, sizleri çok severim arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.